Gözyaşım ümmana karıştı gitti. Tükendi umutlar, çok çabuk bitti. Yar bildiğim, yar bildiğim yardan aşağı gitti. İçimde yarayla, içimde yarayla yaşarım artık. İsyan çığlığında gönül sürenim. En çok sevdiklerim acı verenim. Kimseye kalmadı. Kimseye kalmadı benim güvenim ilk darbe dostumda. Şaşarım artık. Alıştım kaderin kötü huyuna. Hasret kaldım yarın selvi boyuna. Gitmeye razıydım. Gitmeye razıydım onun suyuna. Doldum hüzünlerden, taşarım artık. Aynı sofralardan yemek yemiştik. Yarına umutlu sözler vermiştik. Sevdamız ölümsüz, sevdamız ölümsüz bile demiştik. Bu süreci, bu süreci nasıl aşarım artık? Düşe kalka geçtik hayat yolundan. Ben kaldırdım, ben kaldırdım onu tutup kolundan. Vüslata varmayan, vüslata varmayan sağı solundan. Gendere içinde koşarım artık. Gendere içinde koşarım artık. Koşarım artık.